Ligde düzeltsin arkadaşlarım.
Helsinki'nin maç sayısı kaçtı ya? Bayağı bir maçı var. Yani oturmuş şeyleri en azından. Maç sayısı Fenerbahçe'nin maç sayısından daha fazla.
Evet evet.
Resmi maç sayısını, hazırlıkları katmıyorum içine.
Zaten
Yani onu söylemeye çalışıyor. Ee, bir takım gücünü oluşturacak en önemli noktalardan biri oynadığın maç sayısı. Yani oturması lazım bazı şeylerin. O da oynadıkça oturuyor. O açıdan hani kurulu bir düzene karşı oynayacağız. Biz daha tam hazır değiliz. Bazı eksiklerimiz var. Var hakikaten sıkıntılar.
on yedi maç yapmış ligde.
İşte ben işte onu karıştırmıyorum. Galatasaray'ın kim miydi on altı diye. on yedi maç sadece ligde.
Avrupa Kupası da oynadı.
Avrupa Kupası da oynadı.
Evet. O gerçekten maç sayısıyla kıyaslandığı zaman rakipler biraz daha e, normalde kadro kalitesi belki kıyaslanamaz ama e, nasıl hazırlık maçlarında da böyle oynanan takımlara mağlup olabiliyor ya da yeterince iyi performans sergileyemiyor takımlar.
O yüzden e, Pereira'nın söylediği nokta o.
Bu maçlar da biraz o tatta maçlar. Sen mi söylemiştin e, bu sezon öncesi hazırlık kamplarında bu tarz takımlarla hazırlık maçı yapılmalı diye aslında, değil mi?
Artık öyle. Bundan sonra Türk takımlarının hazırlık kamplarında
Ve İspanya'dan takımlar değil de doğrusu
Değil. Norveç, İsveç, Finlandiya,
Danimarka.
genelde İspanya takımlarıyla İtalya takımlarıyla yapıyorlar ama
Danimarka onlarla onlarla oynayacaksın. Çünkü sen de hatta daha farklı ülkelerle de oynarsın. Çünkü sen artık Temmuz'un ortasında resmi maç oynayan bir ülkesin. Ve genelde Temmuz'un ortasında da o coğrafyanın takımları çıkıyor. Ee, bu taraftan da çıkanlar var. Ama sen e, yani gidip işte büyük takımlarla oynayayım, hazırlık kampı, işte orada sükse yapayım falan böyle bir şey yok. Artık oynayacağın takımlar bunlar.
bu arada kontrol ettim.
Ve seni de hep zorlayanlar hep bunlar oluyor.
Lider şu anda Helsinki Lig'de. Yanılmıyorum değil mi? Evet, lider. Bir mağlubiyeti var sadece. Yani liginde de lider olan takımla oynuyor.
Shakhtar Monaco maçında da ikinci, uzatmanın ikinci yarısını.
Ha, evet, uzatmanın ikinci yarısı iki bir değil mi?
Monaco bastırıyormuş ama.
Hala. Şu anda
Hadi bakalım. Penaltıları kalmadan bir gol gelir mi?
şimdi Hüseyin Özkök yazdı bize. Onlara bakıyorum bir nedir durum diye.
Evet.
İki ayrı ihtimali de paylaştı e, bizimle. Shakhtar'ın elenmesi Beşiktaş üçüncü torbada olacak. Şimdi Salzburg ihtimali ortadan kalkınca işler tamamen Shakhtar'a kaldı.
Evet.
E, on yıllık kulüp sıralamasında Beşiktaş Shakhtar elendiği için Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımlar içinde yirmi ikinci sıraya çıktığı için e, katsayı parasından da e, bir miktar daha fazla e, kazanacak. Yani kazandığı para da artacak. Bunu söylüyor. Gruplara giriş parası bu arada on dört milyon sekiz yüz bin euro ile birlikte bu artan parayla yirmi yedi milyon üç yüz yedi bin euro garanti olacak. Yayın havuzundan da iki iki buçuk milyon arasında bir para geleceği düşünülürse yaklaşık otuz milyon euro garanti para elde etmiş olacak bu şartlar altında. Bu Shakhtar'ın elenmesiyle oluyor. Shakhtar Monaco'yu elerse peki?
Yani Beşiktaş'ın alacağı para oluyor değil mi bu?
Evet. Shakhtar Monaco'yu elerse peki Beşiktaş dördüncü torbada kalmış olacak bu durumda. Ayrıca on yıllık kulüp sıralamasında Beşiktaş Shakhtar turu geçtiği için Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımlar içinde yirmi üçüncü sıradaki yerinde kalacak ve katsayı parasından biraz daha az almış olacak. Yani on iki milyon beş yüz civarları iken Diğer ihtimalde Shakhtar'ın elenmesiyle bu ihtimalde, yani eğer Shakhtar Monaco'yu elerse bu durumda on bir milyon üç yüz yetmiş bin euro almaya kazanacak.
Aradaki farka bakar mısın?
Evet, e, çok uzatmayayım rakamları ama diğer ihtimalde otuz milyon euro yaklaşık konuşurken e, burada yirmi sekiz yirmi dokuz milyon euro civarlarında bir garanti para elde etmiş olacak. Öyle bir fark var. E, bu maçın sonucuna göre elde edilecek maddi gelirle ilgili de böyle bir değişiklik söz konusu. Shakhtar Monaco'yu elerse e, dördüncü torbada kalıyor Beşiktaş ama eğer Shakhtar elenirse o zaman üçüncü torbada, bunu söyleyelim. Maçta uzatma dakikaları oynanıyor. Onu da tekrar etmiş olalım.
Evet.
Monakolu Serdar. Evet.
Evet, hepimiz Monaco'luyuz.
Hı hı.
Hüseyin abi güzel notlar verdi.
Evet.
Şimdi bak demin e, konuşuyorduk bu altyapıdan oyuncu yetişmeme falan, yabancı sayısını, yerli oyuncusunun sayısını arttırma, yerli oyuncu oynasın yetişsin falan filan diyoruz ya.
Hı hı.
Şu Hüseyin abinin de bir yazısı vardı hafta içinde. Türkiye Futbol Federasyonu bunları yaparken tamam amaç bu ama kulüplerin e, daha kaliteli yerli oyuncu bulma havuzu neresi? Yurt dışı. E hadi yurt dışında doğmuş ve o liglerde oynamış Türk futbolcuları da yabancı statüsünü al. Bak ne oluyor. Ben o zaman onu yaparım. Orada adam yetişiyor zaten.
Enteresan yöntem.
Buradakini yetiştirmek istiyorsak amaç orayı da o zaman kapatalım. Kapatalım orayı. Bundan sonra oradan gelenler yabancı statüsüne alınsın. O topraklarda doğduğu için. Ee, buradaki çocuklar nasılsa oradakiler yetişiyor. Alman futbol kültüründe yetişiyor. Belçika, Hollanda, İngiltere o kültürde yetişiyor onlar. Onların zeminindeki toprak organik çünkü. Onlar yetişebiliyor. Burada sıkıntı var. İşte buradan yetişemediği için orayı havuz olarak kullanıyoruz. O zaman buradan yetişmesini istiyorsan orayı kapat. Gelmesin. Gelsin, yabancı olarak gelsin. Madem bu kadar Türkiye'deki futbolcunun önü açılsın. Buyurun. Bu benim önerimdi. Hüseyin abi yazdı. Ben de destekliyorum.
Güzel öneri gerçekten söyleyince.
Evet.
Evet, Cengizhan Söğütlü e, Fenerbahçe'ye geçmiştiniz diye hatırlatma yapmış. Evet, Helsinki maçını konuşuyorduk. Tabii bir yandan e, Şampiyonlar Ligi'nde de uzayan maç olunca şöyle bir hatırlatma yaptık size. Hemen Helsinki maçına tekrar geri döneceğim. Golcü konusu tabii merak ediliyor. Bu maç özelinde değil. Valencia'yı bu arada muhtemel on birleri ilerleyen dakikalarda konuşacağız. O yüzden ona çok detaylı girmiyorum ama hani şu şartlar altında Valencia'yı izleriz gibi gözüküyor.
Hı hı.
Peki kim olacak Fenerbahçe'nin golcüsü? Ozan Zeybek.
Kim olacağını bilmiyorum ama Ozan lafı almadan ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin golcüsünü Türkiye'de Twitter'da ilk yazacak adam Ozan Zeybek olabilir.
<laughs> Serdar. Yalnız sen biraz önce çok güzel bir varsayımda bulundun Galatasaray'la ilgili. Onu bence burada konuşsana, Fatih Terim'in sürpriziyle ilgili.
E sen bunu söyle ondan sonra.
O, ama müthiş bir şey yani bu varsayım.
Ya o yok, o zaten konuşulan bir şey. Yani Fatih Hoca ne diyor on numarayla ilgili?
Ben ilk defa senden duydum. Varsayımı var, çok güzel yani.
Bak Fatih Hoca diyor ki on numarayla ilgili daha önce Hacı'ya vermiştik.
Bir sürprizimiz olabilir diyor. Hmm.
Bir sürprizimiz olabilir. Hacı'nın oğlu olabilir mi acaba?
Bu Twitter'da da çok geliyor,
Konuşuluyor zaten.
Hmm.
konuşuluyor.
Ama şu da konuşuluyor.
Ben ilk senden duydum bunu.
Hacı'nın oğlu Türk statüsünde mi değil mi?
Değil.
Değil canım.
Türkiye'de doğdu ama Türk değil.
Değil diye biliyorum ben.
Şimdi Hacı de e, şey yapıyordur. Niye Türk yapmadım ben onu diyordur yani.
Hayır o dedi, adam gözünüzün önünde doğdu. Fark etmediniz mi bunun futbolcu
Hı.
Şimdi ben izleyicilerin izleyicilerin sesi oluyorum.
olacağını? <laughs>
Fenerbahçe ile ilgili merak ettikleri çok konu var.
O, o, o sorunun cevabı e, havada kaldı yalnız forvetle ilgili.
Yok yok, bir şey yapsın soruları.
Evet. Sorular geliyor.
Evet.
Golcü konusu Ozan Zeybek.
Golcü konusu kimse bilmiyor daha, isim yok.
Var mı bir var mı bir isim?
Yok, isim yok. İsim yok ama Lacazette'den bahsediliyor. Ben onun olacağını düşünmüyorum yani. Keşke olsa. Keşke olsa ama çok zor bir transfer. Olma şansı yok yani şu an için.
Senin yok mu istediğin bir oyuncu sansasyon yaratır diye susup söyleme.
Yok yani şu anda Melike.
Sen bana ipucu ver, ben ismi açık ederim.
Yok Melike. Mesela şu var. Yani Sörloth çok konuşuldu. Onun olmayacağı belliydi. Yani çok netti. Bunu hep söyledik ama e, hayal de umut da bir şey yani. Umutla yaşamak lazım. E, taraftarlar hep Sörloth olur mu? Çok katkı sağlar. Daha sonra Muriç olur mu? Yani ellerinde şu anda iki üç günden beri konuşulan e, şey var. Lacazette var. Ben onun olmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. Keşke olsa diyorum bak bir daha. Ama net bir isim yok. Ne, ben de ortaya bir tane laf olsun diye bir isim atmak istemiyorum yani.
Senin peki yani ortaya isim atmak istemiyorsun ya, senin iyi bir istihbaratın olduğunu biliyoruz.
Evet. Şimdi Melike şu var.
Ve Fenerbahçe'nin de herhalde sadece bu konuşulan isimler üzerinden gitmediğini de tahmin edebiliyoruz.
Ee, bu herkes neyi bekliyor? Transferin son günü. İşte e, yurt dışında Avrupa'da transferler.
Shakhtar gol attı bu arada. yüz on dördüncü dakika iki iki.
Ne diyorsun ya? Gitti on milyon euro.
Gitti. Ne demek ya, değil mi?
Vardan döner inşallah.
<laughs>
Ben araya böyle girmiş oldum gol haberiyle. Evet Ozan Zeybek.
Ne diyorduk?
Ee, ben dedim ki sonuçta görüştüğü isimler yok mu?
Alexis Sanchez isimleri dolaşıyor.
Ya abi bak şimdi hiçbir tane kötü isim duydun mu?
Alexis Sanchez. Yok.
Biz kırk günden beri yirmi üzerinde dünya futbolunda, Avrupa'da tanınan bütün futbolcuların isimleri geçti. Şu olur, bu olur ama şu var. Benim bildiğim şu var. İsim kesinlikle yok. İsim verebilecek bir tane de yorumcu, gazeteci, e, haberci olduğunu zannetmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe bir tane santraforla anlaştı. Ve bunu da herkes şeyi bekliyor. Ayın Eylül'ün yedisinde mi açıklanır, sekizinde mi? Hayır. Ben birkaç gün içinde bunu açıklayacaklarını düşünüyorum.
Peki tatmin edecek mi Fenerbahçelileri?
Kesinlikle edecek.
Ya işte biliyorsun bir isim de.
Bilmiyorum Melike, bilsem söylerim. Bende zaten kötü bir huy var. Ağzımda tutamıyorum. Sır saklayamıyorum ben. Direkt burada söylüyorum.
Ama nereden biliyorsun o zaman Fenerbahçelileri tatmin edecek bir transfer olduğunu?
Ya sen beni hep burada e, tuzağa düşürüyordun ve ben kadroları bile söylemek zorunda kalıyordum. Ama yok olsa yine söylerim şu anda.
Evet bak şimdi Fehim Bey yazmış. Ozan Zeybek iki gün önce hazırlanın geliyor dedi.
Geliyor.
Kim o, bir isim versin de duyalım.
Geliyor. Söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. İsim bende yok. İnsanlar canı sıkılınca günler, biliyorsun aylar önce bir Burak Yılmaz söyledik. Yine mi böyle diyorlar? Hayır. Fenerbahçe anlaştı. Fenerbahçe hatta iki tane oyuncuyla anlaştı. Ama herkes şeyi beklemeyin. Yani Avrupa'da transfer bitecek, ayın yedisinde sekizinde gelir buraya. Bizim son günümüzde, hayır. Fenerbahçe bunu birkaç gün içinde açıklayacak.
Şu an sana kimse inanmıyor bu konuda, biliyorsun sen ismi.
Peki.
Ama sıkıştırmaya ilerleyen dakikalarda devam edeceğim.